Evet, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bayağıdır ürün tanıtımı yoktu. Yine bir çekeyim dedim. Yani şöyle bir, şimdi kompresörleri böyle bilirsiniz. Taşınabilir kompresörler, Xiaomi olsun, diğer markalar olsun. Onlar çok yaygınlaştı. Arabaya koyuyorsun, torpidoya. İşte hiçbir havası indi mi basıyorsun motorunuzun, arabanızın benzinlik aramadan. Şimdi buna akü takviye cihazı özelliği de eklemişler. Bayağı bir yüklü bir batarya kapasitesi yapıp 16.000 amper. Yani çok kalın kalın oluyor tabi haliyle. Bunu akü takviye özelliği ekleyerek power bank aynı zamanda bu power bank, Xiaomi markasında power bank özelliği yok ama power bank de var bunda. Yani şimdi power bank ve kompresör diyoruz. Akü takviye özelliği ekleyerek daha da geliştirdiler. Çok satmış. Yani artık hani akü için bir araç aramayacağız. Yani yakında zamanla. Şimdi öncelikle o şimdi çıkan aparat bu. Bu şekilde şu çok elektrik alması için böyle bir bağlantı oluyor. Onu göstereceğim size. Taktığımızda arkadaşlar ses gelecek böyle bir. Ya iki ışıkta yandığı zaman buradan elektrik aktarımına müsait oluyor. Yani kutuplara takıyorsunuz. Gayet de çalıştı. Denedim. Çalıştırıyor. Motorumun aküsü ölüyordu. Ölmek üzere. Yeni akü alacağım. Yolda kaldım birkaç kere. Orada şimdi akü de siparişi de vereceğim. İki kere yolda kaldım. Çalıştırdı. Yolda bırakmadı beni. Buradan normal şarj ediyorsunuz. Powerbank giriş çıkışları. Şöyle açalım. Buradan. Evet. Feneri de var. Buradan yani basınç ayarları otomatik. Bakın arkadaşlar, araba, motor, bisiklet, top. Onu da kutudan da şu aparat kompresör için bunu takıyorsunuz. Böyle bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Kendinizi değiştirebiliyorsunuz. Buradan Evet, kapatıp da fener olarak güçlü bir fener, gayet fener özelliği, feneri de güçlü. Yani çantanıza atarsınız. Yani motorun arka çantasına, arabanızın torpidosuna koymanız gereken bir cihaz. Böyle bu şekilde akü çıkışı, Kompresör. Fiyatı 3800 arkadaşlar. 3,5-4 civarına bulabilirsiniz. Ben Hepsiburada'dan aldım. Yani kalınlığını sorun etmezseniz çok biraz tabii fazla kalın, büyük. Biraz küçük olabilirdi. Biraz daha küçük. Sonra çok iyi bir cihaz. Acayip mükemmel bir cihaz. Yani nimet gibi. Yani her araca lazım olan cihazlardan almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ürün linkini de videonun altına bırakacağım.